Bu kamera niye dönmüyor ya? Lan. Kameraya poz ver lan. Kameraya poz ver. Poz ver. Ben bunu YouTube'a atacağım. Kameraya poz ver. YouTuber olacağız. Ciddi diyorum bak. Harbiden YouTube'a atacağım. YouTube'cu oluyorum ben. <laughs> Öğrenci evi görselleri de atacağım YouTube'a. Ev tanıtımı yapıyorum amına. <laughs> Ev bu kadar.
Oğlum Kübra'nın doğum günüymüş.
Bra.
Bak.
Sen ne GTA oynuyorsun yine amına. Deli amına. Deli amına. Arkadaşlar burada balkon. Nereden arkadaşım oluyorsunuz bilmiyorum ama. Bu şekilde yani. Enes Bey.
Efendim.
Kahvaltı hazırlar mısınız?
Hazırlarız.
Hazırlayın lan.
Hazırlayalım.
İbne ibne hareketler yapmayı YouTube'dayız. Kasıl. YouTube'daki karılar için kasıl.
Ha?
Ya ben kapatıyorum ya. Bu böyle vlog mu olur? Bir dakika oldu, ben sıkıldım ama. <laughs> Bu millet 10 dakika nasıl çekiyor ya?
10 dakika durmadan çekmem kes kes.
Tamam, ben kesersem bir daha başlamam. Üşenirim. O yüzden kesmiyoruz. Ne yesek ne yesek. Yiyecek çok şey var da amına koyayım. Gel şuraya şu laptopu düzelt ya. O ne amına koyayım ya. Ha. Şu laptopu düzelt oğlum. Şşş oğlum. Lan Insta'da milleti karı kıza bakacağına şu laptopu düzelt.
Ne karı kız lan, bebeğe bakıyordum.
<laughs> Merhaba YouTube'da.
Ya.
Merhaba YouTube'da.
Sabah sabah bunu sikeyim ya.
<laughs> Merhaba YouTube'da lan.
<laughs> Merhaba YouTube kardeşim.
Merhaba YouTube diyeceksin.
Merhaba YouTube amına koyayım.
Oğlum sen laptopu düzelt. Ben koyuyorum onları. Bir elimde telefon, bir elimde onlar. <laughs> Takılıyorum ben.
Bunu da çek, bunu da çek, bunu da çek. Bunu da çek.
Ayıp ediyorum bak. Öyle pis pis şeyler atma bizi YouTube'da. Namuslu YouTuber'lar.com.
Oğlum bunu niye kaldırıyoruz ya? Kaldırmıyor mu?
Üşeniyorsun değil mi pezevenk bir daha açmaya?
Yo yo hayır. Üşenmiyorum da bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ha.
Ben burger bilmem ne arabasını kazandım yarışta. Kaydettim oyunda ama <laughs> bir baktım araba yok amına koyayım.
Siktir et oğlum, eli elle getirirsin ya.
Bu nedir ya?
İnsanoğlu böyle işte.
İnsanoğlu siksin sen.
O
Amına kodum. Ne zaman çıksak evi bir erkek izliyor. Ne zaman çıksak evi bir erkek izliyor. Kız evi falan mı sanıyorlar oğlum burayı ya? Aşağıdan kilitlenmiş lavuk. Gözünü üstümden ayırmadı ya.
Mal bu HDP'linin arkadaşı işte.
Onun o HDP'li zaten ayrı sikeceğim amına kodum çocuk.
Gün doğdu.
Bak buraya YouTube telif atarlar. <laughs> Ulan amına koduklarım.
Sağ olsun.
Evet 4 dakika olmuş sikerim. Taner Tolga Tarlacı gibi oldum. Sikerim sikerim deyip duruyorum. Kesin biz ilerleyemeyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev vlogu çekiyoruz. Furkan çekiyor, ben de iş yapıyorum. Kölesiyim çünkü onun amına kodumun Furkan'ı.
Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum.